Vatan olmadan gelecek olmaz. Vatan olmadan aşk olmaz. Vatan olmadan bir bok olmaz Kadir.
Mehmet Sipahi'yi vuracaksın.
Götürün kadını içeri. Soyun.
Allah! Allah! Koğuşlarda takke takmak yasak demedik mi kaç kere?
Keşke nerede nasıl olduğunu soracak biri olsaydı.
Keşke.
İnsan insana yük değil be Mustafa. Bu can da bu bedene mülk değil.